Bir söz talebiniz mi var yoksa bitti bitti.
Bittikten sonra, o zaman var.
Nedir konu, buyurun.
Söyleyeyim tabii ki Harun Mertoğlu İstanbul Milletvekili, yine partimiz ve belediye başkanları hakkında birkaç milletvekili var da ben bunu söyleyeyim.
Evet. Evet, buyur, buyur.
Şimdi Sayın Başkan, Rize mi? Peki Rize milletvekiliymiş. Diğer dönemde İstanbul'a gidersin belki. Şimdi Sayın Başkanım, şu üzüntü verici bir olay. Dün de söyledim, bugün de söylüyorum. Burada bazı milletvekili arkadaşlarımız A Haber'in muhabiri gibi bilmediği, duymadığı konularda algı yapıyor. Bakın birazdan tüm Türkiye'nin duyacağı bir rezalet daha çıkacak bu dosya, dosyalarla ilgili. Şimdi iktidara yakın A Haber'in yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beşte dosyadan almış olduğu bilgilerle e, Murat Kapki'ye ait olduğu sürülen milyon dolarlık arabalar ve bu arabaların on beş tanesi de televizyonlarda yayınlandı.
Sayın Başarır lütfen tamamlayın.
Televizyonlarda yayınlandı. Savcılık da bu arabaları bir otoparka çekti. Şimdi bu arabaların yarısının Cumhur İttifakı'nın bünyesinde, yapısında bulunan, grubunda bulunan bir milletvekili olduğu ortaya çıktı. Açıklanacak birazdan, Türkiye görecek. Şimdi bakın, burada bilmeden, duymadan yapılan kirli algılarla hiç kimseyi suçlamasınlar. Masumiyet karinesi ayaklar altına alınmış. Gerçekten ayaklar altına alınmış. Bu nedir ya? Birer dakikalık konuşmalarda her çıkan bantçı. Peki bantla ilgili de söyleyeyim. on sekiz Ekim'de başlayan soruşturma, otel görüntüleri Ekim'in ilk haftası. Bu ülkede polis, devlet, İçişleri Bakanı mahkeme kararı olmaksızın insanları mı dinliyor? on sekiz Ekim'de soruşturma ama Ekim'in ilk haftasına ait o görüntüler. Altısı
Sayın Başarır lütfen son sözünüzü alalım.
on iki gün önceki görüntüler. Peki soruşturma on sekizindeyse, oraya ziyaret altısındaysa Ekim'in, ben sormak isterim ya. İçişleri Bakanı ben diyor ki ben diyor jammer kullanmıyorum. Sen dinleyen sensin zaten. Kendini mi dinleyeceksin? Ama sen insanları mahkeme kararı olmaksızın teknik fiziki takip yapıyorsun. Sonra ben bantçı oluyorum. Ya burada hukuksuzluğu yapan kendisi kendisi. Bu İçişleri Bakanı bana göre utanma duygusunu yitirmiş bir insan. Çıksın açıklasın. Altısı on sekizi. Arada mahkeme kararı var mı yok mu? Onu açıklasın, iftira atmasın. Ve arkadaşlarınız da buna ortak oluyor. Üzülüyorum buna. Teşekkür ediyorum.
Sayın Zengin,
Melih Gökçek de jammer kullanıyordu, hadi yargıla.
Ön- önce sen açıkla yani. Jammer mı para mı?
Adem.
Sayın Yıldırım, Sayın Yıldırım.
Sana bir jammer lazım ama.
He, lazım evet.
Evet.
Sana da bant lazım. Bantlarız ya.
Sayın Zengin buyur.
Buyuracağım başkanım, müsait olursa arkadaşlarım buyuracağım. Ee, Sayın Başkanım, çok değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Dün olduğu gibi bugün erken başladık. Şimdi değerli arkadaşlarım, birinci kural, o zaman bu işi siz de yapmayacaksınız. Böyle iddia ediyorsunuz ya. Arkadaşlarınızı dinlediniz mi? Evet, dinledikleri her şeyde böyle haberler var. Üfürükten bir haber. Oradan yola çıkarak şöyle kötüsünüz, böyle kötüsünüz, filan kötüsünüz. Şu bir dakikalık konuşmalarda daha böyle hakikaten kendisiyle alakalı şunu gördüm, bunu yaptım diyen ben görmüyorum yani. Buradakilerde zaten böyle bir üslup var. Eğer istiyorsak ben zaten bu yirmi dakikalık, birer dakikalık konuşmaları toptan kaldırmaktan yanayım başkanım. Oturalım, konuşalım. Yok, hiç, hiç alakası yok. Başka bir formül bulalım. Bir dakika, hayır. Başka bir formül bulalım. Hiç biz konuşalım demiyorum. Bakın başkanınız en çok konuşuyor. Lütfen önce kendi başkanınıza bir itiraz eder misiniz? Bir dakika arkadaşım konuşuyor.
Yok bak.
Bak Ali Mahir Bey.
Bakın yok mu?
Bravo. Kendi arkadaşınız, kendi başkanınız oldu mu hiç sıfır itiraz.
Sayın Zengin lütfen tamamlayın.
Mesele yanlışı söylemek değil. Şimdi önce Ali Mahir Bey, Sayın Bakanımızla ilgili sizi ciddiyete davet ediyorum. Neden?
O ciddi oldu.
Şimdi hayır, siz verdiğiniz cevapları kendiniz görmüyorsunuz galiba. Bir defa şu anlıyoruz ki, tüm yapılanlardan anlıyoruz ki bu bantlama işini yapan, önce ne dediniz? Kendi genel başkanınız dedi ki bu koruma, polis. Ama anlıyoruz ki koruma ve polis değil. Bir, bir güven, oradaki bir özel bir güvenlik, yani sizin başkanınızın kendisine şey yaptığı, edindiği bir güvenlik. Ve bu arkadaşlar hiçbir yerde uygulaması olmayan bir uygulama yapıyorlar. Ben de bu kadar yıldır siyaset yapıyorum. Gidip böyle bir yere bant yapıştıran kimseyi görmedim. Kaldı ki her şeyin, herkesin izlendiği, telefonlarımızda bile ne olup bittiği o belli olan bir yerde neyi bantlayacağız? Ben bunu anlayamadım yani. Neyi bantlayacağız? Neyi kapatacaksınız? Tüm bunlar oluyor. Bunlar olduktan sonra bir sürü farklı cevap veriyorsunuz. Ben Sayın Genel Başkanınızı da dinledim. Yaptığı açıklamalarda. Sanki açıklamalar şöyle gibi. Silivri'den önce, Silivri...
Sayın Zengin son sözlerinizi almak için açıyorum. Buyurun.
Sayın Genel Başkan'ın açıklamalarını Silivri ziyaretinden önce, Silivri ziyaretinden sonra diye ayırmak gerekiyor. Bir açıklama yapıyor. Bu açıklamayı yaptıktan sonra Silivri'ye gidiyor. Oradan bir ikaz alıyor. Hmm. Onun üzerine yeni bir cevap geliştiriliyor. Hmm yapılıyor belli. Çünkü, çünkü Sayın İmamoğlu her şey olmak istiyor. Hem Cumhurbaşkanı adayı olmadığı halde aday olmak istiyor.
Yine oraya geldik.
Hem geldik.
Yine geldik oraya.
Geldik çünkü güzel beni iyi göstermeyen videolar atmışsınız. Hem hem Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor. Hiç İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmadan Cumhurbaşkanı olmak istiyor. O görevi önemsemiyor.
Niye bu ön koşul mu?
Önemsemiyor onu.
Cumhurbaşkanı olmak için İstanbul Belediye Başkanı olması gerekiyor.
Cumhurbaşkanı. Hiç öyle bir ön koşul yok. Kendisi onu zaten bizim Tokatlılar mevsimiyor derler. Önemsemiyor zaten. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmayı önemsemiyor.
Devamında da ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıymış gibi davranıyor. Bir karar vermek lazım ya. Hangi görevi ifa etmek istiyor? Bunların hepsini aynı anda yapmasına imkan yok sonuç olarak. O yüzden Özgür Bey de böyle gölgelemesi...
Sayın Zengin, iki dakika verdim. Bir dakika kural dışı uzattım. Siz son cümlenizi lütfen söyleyin. Evet, buyurun.
Başkanım, sonuç olarak e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı böyle gölgelemesi, gelgitlere sebebiyet vermesi bir defa sizleri rahatsız etmesi lazım. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Ama cevap verirse Sayın Başarır cevap vereceğim tabii. Sağ olun.
Niye ben vermeyeceğim?
Sayın Başarır, buyurun, buyurun, buyurun.
Sayın Başkanım, önce şu bir dakikalara bir gelelim. Zaten meclisin yetkileri, görevi, birçok meclisle ilgili gen soru dahil hak kuşa çevrilmiş. Herkes de bunu söylüyor. Şimdi A K P Grup Başkan Vekili diyor ki bana kalsa ben bir dakikaları kaldıracağım. Ya birilerine, birilerine, birilerine kamera bantı suçlamasını yapıyorsunuz. Siz altı yüz milletvekilinin ağzını mı atlamaya kalkıyorsunuz? Ben size ne diyeyim ya? Ben size ne diyeyim ya? Ne demek birer dakikaları kaldıracağım? Despotizm bu işte. Susalım burada, konuşmayalım. Ya konuşmayalım da. Gerçekten niye konuşmayacağız? Başka bizim bir hakkımız var mı burada? Gen soru mu var? Araştırma önergeleri mi kabul ediliyor? Yasaları komisyonda burada mı tartışıyoruz? Herkes de soruyor, ne iş yarıyorsunuz? Evet, ne iş yarıyor meclis? Konuşmayalım da. Bir dakikaları vermeyin bir daha.
Sayın Başarır, bu dakikadan sonra önceki gibi uzatmayacağım. Lütfen tamamlayın.
Uzattınız.
O size de uzattım, ona da, ama bunu, bunu işte diyorum ki şimdi uzatmayacağım diyorum.
on iki dakika uzattınız. Şimdi, şimdi tamam.
İkinize de yaptım, şimdi yapmayacağım.
Şimdi, ha. Şimdi burada açıkça bir soru soruyorum. Ben İçişleri Bakanı'nı ciddiyete davet ediyorum. Soruşturma on sekiz Ekim'de başlıyor. Otel ziyareti altı Ekim'de. Sen o arada o görüntüleri nasıl temin ettin? Belediye başkanını neden takip ettin? Hangi mahkeme kararına göre takip ettin? Çık bunları açıkla. Açıkla. Çünkü sen kanunsuz olarak takip ettin. Bakın meclis de dinleniyor, hepimiz de dinleniyoruz. Çıkartın telefonları, bakalım. Niye FaceTime'dan, WhatsApp'tan konuşuyorsunuz arkadaşlar? Çünkü siz de dinleniyorsunuz. Herkes de bunu biliyor. Melih Gökçek ihale yaparken, İstanbul Belediye Başkanı Cemil ihalesi yaparken, dün Sayın Ali Öztunç söyledi. Kay, Kahramanmaraş Belediyesi yaparken
Peki.
Siz yapacaksınız. Sizin dinlenmeme hakkınız var. Bizim yok. Bak sen şu anda telefonlara kaç tane WhatsApp, FaceTime görüşmesi var.
Sayın Başarır, teşekkür ediyorum. Sayın Zengin buyurun.
Sana telefonum
Ee, Sayın Başkanım, herkesin gözünün önünde söylediğim cümleyi Sayın Başarır çarpıtıyor. Ben bu yirmi dakikalık konuşmalara, evet aynen öyle, bir formül bularak, aynen öyle bir formül bularak daha etkin hale getirelim. Bir dakika değil üç dakika olsun ama buna bir başka bir süreç üretelim. Arkadaşlarımız bir dakikada zaten cümleler yetişmiyor. Bir dakika nedir? Bak yetiştiremiyor insanlar. Daha daha fazla süre verelim ama bunu ha, bunu daha makul bir zemine bağlayalım. yirmi değil on arkadaşımız konuşsun ama ne söylendiğini anlayalım ve bunları birbirimize laf çakmak yerine burada önemli somut şeyleri söylemek için değerlendirelim. Şimdi gelelim şu şey meselesine, ihale meselesine. Bir defa bu konu bakıyorsunuz örnek ver vermişsiniz Batman İl Özel İdaresi. Ya Batman terörün göbeğinde bir il. Batman'da İl Özel İdaresi bunu terörle alakalı olarak yapabilir. Bir de şunu ifade, bak ben arkadaşlarınız söylüyor. Şimdi siz demediniz. Ben iyi bir dinleyiciyim, siz söylemediniz. Bak.
Sayın Zengin, son kez uzatıyorum. Bir daha uzatmayacağımı bilmenizi isterim.
Sayın Başkanım, herhalde grup başkan vekilleri sadece burada konuşmalar değil, sizin tüm partili arkadaşlarınız, Sayın Genel Başkanınızı iyi dinleyin.
Evet.
O bunları söyledi yaptığı programlarda, ona binaen söylüyorum. Ama şu önemli, bakın bu jammerların kullanılmasının yolda kullanılması başka bir şey, kendi yapacağınız özel bir görüşmeyi jammerla kapatmak başka bir şey. Yolda izle yaptığınızda bir defa hiç kimsenin e, hürriyetine engel olmuyorsunuz. Yani onların görüşme, iletişim hürriyetine bir engel getirmiyorsunuz. Sadece kendinizle alakalı bir güvenlik önlemi ve bu da eğer elzemse bunu yapma hakkına sahipsiniz. Fakat siz ne yapıyorsunuz? Ben paşa gönlüm istiyor, bir görüşme yapacağım. Kapatayım bantları, gelsin jammerlar. Otelde, çevrede bulunan hiç kimse görüşmesini yapamasın. Bunu yapmaya hukuken de hakkınız yok. O sebeple burada olması gereken terör için, güvenlik için bu, an, bu manada bir ihtiyaç varsa, terör konusunda bir tehdit varsa bununla alakalı ancak kullanılabilir. Ama o seyahat halindekiyle burada yapılan jammer kullanımını da aynı olarak göstermeniz mümkün değil. Teşekkür ederim.
Değerli milletvekili Sayın Başarır, bir dakikanızı istirham ediyorum. Şimdi tabii bir, bir izin verin Sayın Başarır, bir izin verin. Burada başka söz talepleri de var. Oturun. Ya ben ne yapacağımı biliyor musun şu anda? Tamam.
Söylüyor. Yanlış bir bilgi veriyor. Batman dediniz diyor. Ve bize bunun cevap hakkını vermiyorsunuz. Ya toplantıya ara verip gidiyorsunuz ya da en son sözü Özlem Hanım'a veriyorsunuz. Bunu yapmayın. Bak dün de bunu yaptınız siz.
Sayın Başarır.
Bakın bu doğru değil Sayın Başkan. Bu doğru değil.
Sayın Başarır, ben anladım sizi. Yani dinle, yok doğru anladım. Ben dinlediklerimi doğru anlayanlardan biri olduğumu düşünüyorum. Buyurun oturun siz. Şimdi hem birinci parti hem ikinci partinin genel kuruldaki tartışmaları böyle ben buradan bakıyorum diğer grupları rahatsız ediyor. Bizi de üzüyor. Bizi de yönetimimiz konusunda adaletimiz sorgulanıyor. Şimdi efendim bir şey demiyorum. Bak şimdi Sayın Başarır, ben ben bir şey söylüyorum. Bir usul söylüyorum. Ben bir usul söylüyorum ve diyorum ki bir askıya almıyorum. Bakın şu uygulama, bakın. Bak şu uygulama iç tüzüğü askıya almadır esasında. Grup başkan vekillerine böyle söz talebi verme iç tüzükte yok. Sataşma ayrı, sataşmada veririm ben. Ama o diyelim bir laf söyledi, yanlış söyledi, ben düzelteyim, yok böyle bir şey. Yani herkes dile... Ya ben de okuyorum başkanım, ben de okuyorum Allah aşkına. Ben de okuyorum. Ama emin olun bak vatandaşlarımız da bu tartışmalardan çok rahatsız. Vekillerimiz de rahatsız. Ben şimdi Sayın e, Sayın Özdağ buyurun. Size de vereceğim. Söz talepleri. Yahu vereceğim. Bir sürü talep var. Şimdi buradan ben görüyorum. Sizden önce talep eden grup başkan vekilleri var. Onlara vereceğim. Size de vereceğim. Allahümme salli. Peki.
İlk, ilk bana verdi zaten. İlk buna verdiniz başkanım.
Peki, peki ben Sayın Özdağ buyurun. Ne İsa'ya ne Musa'ya yaranamayacağız. Öyle anlaşılıyor. <laughs> Buyur, buyur, buyur.
Grup başkan vekilleri değerlendirmesi değil mi başkanım?
Yok, yok. Siz söz talep ettiniz.
Hayır yok efendim, ben grup başkan vekilleri değerlendirmesi şöyle diyorum. Yani bu kısır kısır tartışmalar içerisine girmemek lazım.
Tamam, peki. Peki o zaman, o zaman, o zaman ben Mahir Bey'e tekrar bir daha vereceğim dedim. Gülistan Koçyiğit hanımefendi söz istedi. Sayın Başkan buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi e, Özlem Hanım bu kamu ihale yasası ve jammer kullanmak meselesi üzerinden Batman'ı örnek göstererek, ki Batman söylenmemişti.
Amenna. Amen.
Batman'da kullanılabilir, orası terörün yuvasında bir yer dedi. Ben bu nitelemeyi kabul etmiyorum. Birincisi bu.
Öyle, öyle dediniz efendim.
İkincisi, ikincisi Herhangi bir gerekçeyle, herhangi bir gerekçeyle ülkenin herhangi bir yerinde, herhangi bir ilinde, herhangi bir ilçesinde, bölgesinde ve köyünde hukukta olmayan, mevzuatta olmayan hiçbir iş ve işlem yapılamaz. Yapılırsa bunun adı ayrımcılıktır. Bugün zaten Türkiye'yi bu hale getirenin de bu istisna hukuku, hem yazılı olan istisna hukuku hem de yazısız istisna hukukunu olduğunu çok iyi biliyoruz. Bunun burada bir grup başkan vekili tarafından söylenmiş olmasını bir talihsizlik olarak görüyoruz. Bu ülkede herkesin eşit muamele gördüğü, her yerde eşit uygulamanın olduğu zaman
Sayın Kılıç Koçyiğit lütfen tamamlayın.
ülkeyi barışa ulaştıracağız ve gerçek anlamda adil, demokratik, özgür bir ülkeyi inşa etme şansına sahip olacağız. Yoksa kötü uygulamalara gerekçeler bulursak, antidemokratik, hukuksuz uygulamalara gerekçe bulursak, ama orada terör var, ama orada şu var, ama orada bu var, orada yapılan da meşrudur, doğrudur, hele bir sorun niye yapılıyor gibi alt parantezlere sığan uygulamaları, hukuksuzlukları meşrulaştıran bir dil kullanırsak ne yol alabiliriz, ne barışı inşa edebiliriz, ne de bu ülkedeki ayrımcılığın önüne geçebiliriz. Bu anlamıyla ben bunun doğru olmadığını bir kez daha ifade ediyorum. Takdiri de halkımıza bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Başarır buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bakın iki bin on dokuz öncesi Ankara Büyükşehir Belediyesi elli bir tane belediyeye bağlı olmayan özel güvenlik ve jammerlarla geziyor. Hürriyet dönemin gazeteleri bunu manşet yapıyor, meclis gündemine geliyor. Bizden önce görev yapan AK Parti İ B B yönetimi jammer ihalesi yapıyor. Oradan kalanlar bunların bir kısmı. Ama şimdi Sayın Ekrem İmamoğlu sorgulanıyor. Ben buna kızıyorum. Beyefendinin ailesiyle İstanbul'da yediği bir yemeğin mobese görüntüleri sızdırılıyor İçişleri Bakanlığı. Sonra biz kişi güvenliğinden bahsediyoruz ya. Ya ben de dinlenmek istemem çocuklarımla, ailemle evde otururken, gezerken, yemek yerken özelinde, ama dinleniyoruz. Bunu herkes biliyor ve kullanıyor. Kullanmak zorunda. Neden kullanmak zorunda olduğumuz
Başarır lütfen tamamlayın.
burada tartışılması konu, gereken konu. Neden dinleniyoruz? Neden takip ediliyoruz? Neden mahkeme kararları olmaksızın insanların telefonları, evleri gözetleniyor, dinleniyor? İşte otel olayı aynen de böyle bir olay. Soruşturma tarihi on sekiz Ekim, görüntülerin alındığı tarih altı Ekim. Bana bunu açıklayın diyorum. Bunu istemek hakkım değil mi? Eski İ B B yönetimini, Ankara yönetimini, Kahramanmaraş'ı açıklayın diyorum. Mobese kameraları sızar mı ya basına? E sızdı. Bana bunları açıklasın Özlem Hanım. Başka bir sorum yok. Ben bunları duymak istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Zengin buyurun.
Başkanım şöyle yapmak istiyorum. Ben bu usulü, ben bu usulü dün de ifade ettim, doğru bulmuyorum. E, bir susarlarsa beyefendi sevineceğim.
Tabii buyurun bakalım.
Eğer bir dakikalardan sonra grup başkan vekilleri kendilerine sıra geldiğinde not alarak cevap verme usulünü tercih edersek böylesine gereksiz bir tartışma alanı açmamış olacağız. O sebeple evet, bakın sıralama olarak, bakın arkadaşlarımın arka bir saniye bak söyleyeceğim. O sebeple bana sorduğu ve istersen cevap vereceğim sorulara bana sıra geldiğinde cevap vereceğim.
Bitiriyorum. Ben devam ettirmeyeceğim. Bak.
Bak bravo, gördünüz mü? Buyurun.
Evet de, de.
Hakikaten yeter ya. Ben o zaman cevap vereceğim demek istedim başkanım.
Peki. Peki teşekkür ediyorum.
Bitirdim.
Yani genel kurulda grup başkan vekillerimizin kendi aralarındaki bu tartışmaları emin olun ben kendi adıma söylüyorum. Buradan üzülüyorum. İki milletvekillerimiz son derece rahatsızlar. Vatandaş da bundan memnun değil. Yani bunu bir makul noktada tutmak ve burada zaten söylediklerinizi bir tutanaklardan ben istirham ediyorum. Alın bir okuyun. Neredeyse ikinci söz birinci sözün farklı bir iki ilavesiyle tekrarı mahiyetinde. Zaten meramınızı halk duydu ve kayda da geçti. Hakem onlar. Ben genel kurulda ayrı partilerde olan değerli milletvekillerinin birbirlerini ikna etme ihtimalleri yok. Çünkü herkes ayrı bir dünya görüşüne sahip. Ama vicdanları var. O vicdanları elbette kendilerine doğruyu söyleyecektir. O yüzden ben genel kuruldaki bu çalışmaların makuliyeti zorlamaması gerektiğine inanıyorum. Sayın Grup Başkan Vekillerimizden de istirham ediyorum. Yani bunu bir noktada keselim. Doğru olan bu. Ben kesmek istiyorum ama kestiğimiz zaman da ayrı sıkıntılara yol açıyor. Diyorum ki makul yapalım. Birbirimizi zorlayarak, kavga ederek değil, birbirimizi anlayarak bunu yapalım ki daha faydalı olur.